Merhaba sevgili arkadaşlar. Program tasarısı hazırlama ile ilgili içerik ögesi konusunda bilgi aktaracağım bu videoda. Arkadaşlar bu videoda sadece içerik ögesi ile ilgili anlatımlarda bulunacağım. Konuyla ilgili çıkmış olan bütün soruları ayrı bir videoda paylaştım. O videoya ulaşmak için kanalımdaki oynatma listesine bakabilirsiniz. Oynatma listesinde zaten çıkmış sorular için ayrı bir liste var. Ve ders ders diğer videoları da paylaşmaya devam ediyorum zaten. Konumuza başlayalım uzatmadan. Ne öğreteceğiz sorusuna yanıt aradığımız ögedir içerik ögesi. İçerik hedef ve hedef davranışlara göre seçilir ve düzenlenir. Dersler, derslerin içeriği, kitaplar ve her öğretim kademesinin öğretim programı Milli Eğitim Bakanlığı Talim ve Terbiye Kurulu Başkanlığı'nca belirlenir. Arkadaşlar demek ki içerik Milli Eğitim Bakanlığı Talim Terbiye Kurulu tarafından belirleniyor. Ayrıca içerik hedef ve hedef davranışlara göre seçilip düzenleniyor. Lütfen unutmayın, program tasarısı hazırlanırken içerik hedeflere göre düzenlenir, seçilir ve düzenlenir. Daha sonra dikkate alınacak özellik öğrencinin niteliğidir, özellikleridir arkadaşlar. İçerik, öğrenenden bağımsız olarak belirlenen, bilimsel yöntemlerle elde edilen, geçerliği kanıtlanmış olan olgusal ve nesnel nitelikteki bilgi birikimleridir. Tema ise öğrenenin araştırma, inceleme, merak ve keşfetme etkinlikleriyle oluşturduğu öznel bilgi örüntüleridir. Sevgili arkadaşlar, 2005 yılında yeni ilköğretim programlarının kabul edilmesiyle çağdaş eğitim anlayışına geçildi ülkemizde. Önceden programlarda içerik kavramı kullanılırdı. Şimdi artık biz hala içerik diyoruz. Sorular da öyle geliyor ama uygulamada tema diye geçiyor. Şu andaki okullarımızdaki kitapları alın. Kitaplarda tema ya da örüntü yazar ve içerik yoktur. İçeriği öğrencinin keşfetmesini sağlayacak sorular vardır. Rehberlik eder kitaplar ve öğretmen. Eskiden kitaplarda içerik olduğu gibi verilirdi. Bütün ayrıntılar verilirdi. Şimdi kitaplarda içerik yok. O yüzden buna tema diyoruz. Aslına bakarsanız içerik ve tema kavramı geleneksel ve çağdaş anlayışın terimleridir. Çağdaş olan tema kavramı tabii ki. İçeriğin düzenlenmesinde kullanılan temel ilkeler şunlar arkadaşlar. Aşamalılık ilkeleri, yaşama yakınlık, aktüalite, ön koşulluk, bilimsellik, ekonomiklik, tümden gelim, öğrenciye görelik, öğrenilebilirlik, öğretilebilirlik, hedeflerle tutarlılık. Evet, diğerleri de aşamalılık ilkeleri söylediğim gibi içeriği düzenlerken bu ilkelere dikkat etmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar, dikey ve yatay kaynaşıklık kavramları var. İçerikteki dikey kaynaşıklık şudur. Aynı dersin farklı sınıf düzeylerinde daha genişletilerek sunulmasıdır. Yani 5A sınıf, 5. sınıftaki Türkçe dersi 6. sınıfta da sunulur ama daha genişletilir. 7. sınıfta daha çok ayrıntıya gidilir. 8. sınıfta daha da ayrıntılı işlenir. Bu içerikteki dikey kaynaşıklıktır. Yatay kaynaşıklık ise aynı konuların belli bir sınıf düzeyinde farklı dersler içerisinde ilişkili olarak incelenmesidir. Disiplinler arası korelasyonel içerik düzeni düzenlemesi aklıma geliyor benim. Aynı konuyu 6. sınıflarda mesela bir konu işleniyorsa diğer aynı sınıf düzeyindeki diğer dersler içinde de ilişkili olarak aynı konuların incelenmesidir. Bu yatay ve dikey kaynaşıklık hedefte de var arkadaşlar. Dikey kaynaşıklık hedeflerin uzak, genel ve özel hedefler olarak sıralanmasıdır. Uzak hedef en geniş ve kapsamlı, sonra genel hedef biraz daha dar, özel hedef daha dar. Lütfen unutmayın, uzak hedef çok kapsamlıdır, ayrıntı yoktur. Özel hedef çok dardır, ayrıntı fazladır. Bu şekilde sıralarsak dikey kaynaşıklığı sağlamış oluruz. Aynı zamanda Bloom taksonomisinde her hedefin tek bir alanda sırasıyla aşamalı olarak ifade edilmesidir. Bilme, uygulama, anlama, uygulama, analiz, sentez, değerlendirme gibi. Şunu unutmayalım, bilmeden anlayamayız, anlamadan uygulayamayız, uygulamadan analiz edemeyiz gibi. İşte hedeflerin bu şekilde sırayla yazılması gerekir. Buna da dikey kaynaşıklık diyoruz arkadaşlar. Hedeflerdeki yatay kaynaşıklık da şudur. Davranışsal hedeflerin bilişsel, duyusal ve psikomotor hedefler olarak ifade edilmesidir. Biliyorsunuz Bloom taksonomisinde 3 farklı alan var. Bilişsel, duyusal ve psikomotor alan. İlgili hedefler ilgili alanlarda ifade edilmelidir. Arkadaşlar hem Bloom taksonomisi hem de yenilenmiş Bloom taksonomisi ile ilgili videolar paylaştım. Orada ayrıntılı bilgi bulabilirsiniz bunlarla ilgili. Biz içeriye devam edelim. İçerik düzenleme yaklaşımları. Arkadaşlar yaklaşımlara başlamadan önce önemli bir uyarıda bulunmak istiyorum sizlere. Bazı arkadaşlarımız derslere göre içerik yaklaşımlarını eşleştiriyor. Bu her zaman doğru olmayabilir. Lütfen soruya göre bakın. Mesela matematik doğrusal programlama, İngilizce sarmal programlama denir. Genel olarak doğru olabilir ama soruda istediği şekilde sorabilir size. Yani matematiği sarmal de yapabilir, piramitsel de yapabilir, çekirdek de yapabilir. Lütfen soruya göre bakın cevabınıza. Böyle bir eşleştirme burada doğru olmayabilir. Ders ders ilişkilendirmeyin. Tıp fakültesi şöyle olacak diye bir kural yok arkadaşlar. Sorularda lütfen buna dikkat edin. İlk yaklaşımımız doğrusal programlama yaklaşımı Tyler ve Bloom'un.
Ön koşul ilişkisi gerektiren derslere uygun bir yaklaşımdır. Aşamalılık ve ardışıklık söz konusudur. Yani konular arasında dikey bir ilişki vardır arkadaşlar. Program esnek değildir. Daimicilik ve esasicilik eğitim felsefelerine dayanır. Konu merkezli program tasarımlarında daha çok kullanılır ve davranışçı öğrenme yaklaşımlarında kullanılır. Arkadaşlar zaten doğrusal programlama deyince aklımıza gelen ilk kavramlar ön koşul ilişkisi, aşamalılık, ardışıklık ve programın esnek olmaması. Dikkat ederseniz daimicilik ve esasçılık eğitim felsefesi ve konu merkezli tasarımlarda kullanılıyor. Yani geleneksel yaklaşımlarda daha çok kullanılır. Zaten davranışçı öğrenme yaklaşımlarında daha çok kullanılıyor aynı zamanda. Biz artık çağdaş yaklaşımlar kullanıyoruz. Ama doğrusal programlama ilgili derslerde, çağdaş yaklaşımlarda da kullanılabiliyor. Sorularda bu sorulabilir. Bunu unutmayın. Şöyle görselleştirebilirim. Birinci konu işlendi, tek basamaklı sayılar ve bitti. Hemen arkasından iki basamaklı sayılar. Bu öğrenildikten sonra toplama çıkarma, bundan sonra çarpma bölme. Her konu diğeri için ön koşul. Birincisini öğrenemeyen ikincisini öğrenemiyor arkadaşlar. İşte doğrusal programlama yaklaşımı. Sarmal programlama yaklaşımı Bruner'in. Hatırlarsanız Bruner arkadaşlar hem bilişsel gelişimde var hem de öğretim ilke yöntem tekniklerinde var. Hatırlarsınız orada. Konuların genişleyen, derinleşen ve giderek zorlaşan bir yapıda olduğu eğitim durumlarında kullanılır. Eski konular yeri geldikçe ve gerektikçe tekrar edilir. Her tekrar öncekinden daha geniş ve ayrıntılıdır. Konular kendi içinde ve birbirleriyle ardışıklık ve aşamalılık ilişkisi içindedir arkadaşlar. Özellikle dil derslerinin öğretiminde kullanılır. Arkadaşlar burada aşamalılık ve ardışıklık kelimesi doğrusalda da geçiyordu hatırlayınız. Ama burada hem aşamalılık var hem de genişleyen tekrarlar var arkadaşlar. Bunu unutmayın lütfen. O yüzden sarmal programlamaya spiral yaklaşım diyenler de oluyor ama sarmal programlama. İlerlemecilik eğitim felsefesine dayanır. Bilişsel öğrenme yaklaşımlarında kullanılır. Ve gösterimi de şöyle yapabilirim kısaca. Birinci konu işlendi. 2'ye geçmeden önce birinci konu tekrar edilir ve ondan sonra ikinci konuya geçilir. 2 bitti. 1 ve 2 tekrar edilir, 3'e geçilir. Ve 3, 1 ve 2'yi de kapsıyordur arkadaşlar. İşte böylece hem aşamalılık var. Birinci, ikinci konu, üçüncü konu diye sırayla gider. Hem de konular gittikçe genişler ve tekrar edilir arkadaşlar. İşte kısaca gösterimi bu şekilde.
Geldik modüler programlama. Vygotsky. Her ünitesi farklı bir bilgi ve beceri kümesi gerektiren derslerde kullanılır. Her bir ünite ya da ders kendi içinde anlamlı bir bütün oluşturur. Bu anlamlı bütünlere modül ya da öbek denir. Modüller arasında ilişki vardır, olmayabilir de, illa bir ilişki beklenmiyor. Ancak aşamalılık ve ardışıklık yoktur arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, modüller arasında ilişki olabilir de olmayabilir de, varsa da çok güçlü değildir. Ancak aşamalılık, ardışıklık yoktur. Her bir ders ya da konu bir modül olarak ele alınır ve kendi içinde farklı bir yaklaşımla düzenlenebilir. Oldukça esnek bir programlama yaklaşımıdır arkadaşlar. İlerlemecilik ve yeniden kurmacılık eğitim felsefelerine dayanır. Bilişsel öğrenme yaklaşımlarında kullanılır. Sevgili arkadaşlar, bunu da şöyle gösterebiliriz. Eğitim bilimleri dersini düşünün. Gelişim psikolojisi, öğrenme, ölçme değerlendirme, program geliştirme, rehberlik, psikolojik danışma ve ÖYT derslerinden oluşuyor. Bu her bir ders kendi içerisinde bir öbek ya da modül olarak değerlendiriliyor. Gelişimi öğrenemeyen programı öğrenemez diye bir kural yok. Yani aşamalılık ve ardışıklık yok. Ama gelişimi öğrenen programı daha kolay anlayabilir. Böyle bir ilişki olabilir. Ve öğrenci istediği dersten başlayabilir. Bu yüzden esnek bir yaklaşımdır. Çağdaş bir yaklaşım olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Geldik piramitsel programlama yaklaşımı. Bunun herhangi bir temsilcisi yok arkadaşlar, anonimdir. Konular geniş ve genel bir içerikten dar ve özel bir içeriğe doğru düzenlenir. İlk yıllar geniş tabanlı konuların yer aldığı, giderek uzmanlaşmaya imkan veren bir daralmanın yaşandığı düzenleme şeklidir. Öğrenci programa başlarken ve programı bitirdikten sonra hangi konuda uzmanlaşacağını kesinlikle bilmektedir. Konu alanı uzmanı yetiştirmeye oldukça uygundur arkadaşlar. Burada içerik ayrıntılı ve kesin bir biçimde belirlenmiş konular bütününden oluşur. Yani içerik bellidir. Öğrenci sisteme girmeden önce hangi konuda uzmanlaşacağını bilir, onları öğrenmesi gerekir arkadaşlar. Bu nedenle esnek bir yaklaşım değildir. Genellikle sunuş yoluyla öğretim stratejilerinde kullanılan bir yaklaşımdır. Hem bilişsel hem de davranışçı öğrenme yaklaşımlarında kullanılabilir. Piramitsel yaklaşımı da şöyle gösterebilirim arkadaşlar. İlk başta genel konular ve uzmanlaşmaya doğru gittikçe daha dar kapsamlı ve özel konular aktarılır arkadaşlar. Böylece piramitsel yaklaşımda öğrenci sisteme girerken çıkışta ne olacağını, hangi konuda uzmanlaşacağını bilir. Çünkü içerik kesin bir şekilde belirlenmiş ve düzenlenmiştir. John Dewey'in çekirdek programlama yaklaşımı.
Dersler ana bir tema etrafında birleşir arkadaşlar. Merkezde belirlenmiş konular ya da dersler vardır ve herkes bunları almak zorundadır. Ortak derslerdir bunlar. Her öğrenci bu çekirdek program yani merkezdeki dersler etrafında ilgi duyduğu alanlarda ders alabilir. Bunu da seçmeli dersler yoluyla yapar arkadaşlar. Bu nedenle seçmeli dersler olduğu için öğrenci ilgisini dikkate aldığı için esnek bir programlama yaklaşımıdır. Uzmanlaşmayı sağlayan bir yaklaşımdır ve önemli bir özellik arkadaşlar, birden fazla uzmanlık seçeneği sunar bu yaklaşım. Ancak lütfen unutmayın, uzmanlaşma programın sonunda belirginleşir. Arkadaşlar piramitsel yaklaşımda uzmanlaşmayı sağlıyordu. Ancak orada öğrenci eğitime başlamadan önce hangi konuda uzmanlaşacağını biliyordu. Burada da uzmanlaşma sağlanıyor. Ancak öğrenci süreç içerisinde hangi konuda uzmanlaşacağını kararlaştırıyor. Yani programın içerisinde veya sonunda belirginleşiyor uzmanlaşma. Öğrenci merkezli bir yaklaşımdır arkadaşlar. İlerlemecilik ve yeniden kurmacılık eğitim felsefelerine dayanır. Bu nedenle bakın çağdaş olduğu için bilişsel öğrenme yaklaşımlarında kullanılır. Bunu da şu şekilde görselleştirebilirim arkadaşlar. Psikopatoloji dersini merkeze koymuşuz. Yüksek lisansta kullanılıyor genelde çekirdek programlama. Psikopatoloji ve bunun gibi birkaç dersi bütün öğrenciler almak zorundadır. Bu ders alındıktan sonra veya süreç devam ederken öğrenciler seçmeli dersler yoluyla hangi alanda uzmanlaşacağını karar verir ve seçmeli dersler yoluyla o konuda uzmanlaşır. Mesela kimisi rehberlik ve psikolojik danışma konusunda uzmanlaşır. Kimisi ölçme değerlendirme, kimisi aile danışmanlığı, kimisi spor danışmanlığı konularında. Ama merkezdeki dersleri her öğrenci almak zorundadır. Bu dersler temel ortak dersleri alırken süreç ilerledikten sonra seçmeli dersler yoluyla uzmanlaşacağı alana öğrenci karar verir. Bu yüzden esnek ve öğrenci merkezli bir yaklaşımdır. Yine John Dewey'in başka bir yaklaşımı sorgulama merkezli programlama. İçerik düzenlemesi öğrencilerin istek, soru ve sorunlarına göre oluşturulur. Bu nedenle içerik önceden oluşturulmaz. Eğitim süreci içerisinde öğrenciler, veliler ve öğretmenlerle birlikte hazırlanır. İçerik, veli beklentileri, öğrencinin ilgisi ve yetenekleri, hazır bulunuşluğu, okulun koşulları ve çevre gibi özellikler dikkate alınarak belirlenir. Öğrenci merkezli bir yaklaşımdır. Öğrenen merkezli, özellikle de yaşantı merkezli tasarıma uygundur. Sevgili arkadaşlar, hemen bu konuyu açıklayayım çünkü bununla ilgili sorular geldi. Sorgulama merkezli yaklaşımda içerik önceden oluşturulmaz, süreç içerisinde öğrencilerin ilgi, istek, yetenekleri doğrultusunda hazırlanır, belirlenir ve ortam ona göre düzenlenir.
Program tasarımlarında da hatırlarsınız diğer videolarda paylaştım. Konu merkezli, öğrenen merkezli ve sorun merkezli tasarımlar var. Bu pek çok tasarım içerisinde sadece öğrenen merkezli tasarımlarda, yaşantı merkezli tasarımda programlar önceden hazırlanmaz. Süreç içerisinde hazırlanır. O yüzden yaşantı merkezli tasarımda genellikle sorgulama merkezli içerik düzenleme yaklaşımı kullanılır. En esnek içerik düzenleme yaklaşımı olarak kabul edilir. Dikkat ederseniz modüler programlama da esnekti, çekirdek programlama da esnekti. Ama bu tamamen öğrencinin ilgi isteği doğrultusunda programı oluşturduğu için, içeriği oluşturduğu için en esnek yaklaşım olarak kabul ediliyor. İlerlemecilik eğitim felsefesine dayanır arkadaşlar. Bilişsel öğrenme yaklaşımlarında kullanılır. Yine John Dewey karşımızda. Konu ağı proje merkezli programlama yaklaşımı. John Dewey Amerikalı bir bilim insanı, ülkemizde ziyaret etmiştir yıllar önce arkadaşlar. Köy enstitüleriyle ilgili, ilerlemecilik eğitim felsefesiyle ilgili, yaparak yaşayarak öğrenmeyle ilgili pek çok raporlar sunmuştur ülkemize. İçerik düzenleme yaklaşımının özelliklerine bakalım. Öğrenme konuları birbirleriyle ilişkilendirilerek proje halinde düzenlenir. Konular harita gibi çıkarılır, birbirleriyle arasındaki bağlantılar gösterilir ve bu şekilde öğrenciye sunulur. Öğrenciler konuları kendi ilgi ve ihtiyaçlarına göre seçerler. Öğrenciler belirli zamanlarda nerede olmaları gerektiğini bilirler. Dersler küçük gruplar halinde proje çalışması olarak yürütülür. Sevgili arkadaşlar, diğer özelliklerine geçmeden önce hemen somutlaştırmak istiyorum. Ülkemizde TÜBİTAK yarışmaları, proje yarışmaları yapılıyor. Aslında o tam da bu yaklaşıma uygun bir uygulama arkadaşlar. TÜBİTAK hangi konu, hangi tarihte, hangi konularda proje hazırlanacağını öğrencilere duyuruyor. Öğrenciler aşama aşama hangi tarihte nerede olmaları gerektiğini biliyorlar, aşamalardan geçiyorlar, projeleri kendileri belirliyor ve genellikle küçük gruplar halinde yürütüyorlar. Adım adım ne zaman nerede olmaları gerektiği, hangi aşamada olmaları gerektiği belirlenmiş oluyor. Öğrenci merkezli bir yaklaşımdır. İşbirliğine dayalı öğrenme yaklaşımlarında etkili olarak kullanılabilir. Çünkü gruplar halinde proje çalışması yürütülüyor ve bunları öğrenci yapıyor arkadaşlar. Öğretmen hep, hep rehberdir. Programda esneklik vardır. Bu kadar çağdaş kavram söyledi, cümle ifade ettikten sonra doğal olarak ilerlemecilik ve yeniden kurmacılık eğitim felsefelerine dayanır ve bilişsel öğrenme yaklaşımlarında kullanılır.
Son olarak arkadaşlar disiplinler arası ya da korelasyonel ya da ilişkisel programlama tasarımı yaklaşımı. Bu da yine anonimdir arkadaşlar. Farklı derslerin birbirleriyle bağlantıları dikkate alınır ve bu dersler ilişkili bir şekilde düzenlenir. Örneğin hayat bilgisi dersinde Atatürk işlenecekse, Türkçe dersinde Atatürk'le ilgili okuma parçasının, müzik dersinde Atatürk'ün sevdiği şarkıların, resim dersinde Atatürk'le ilgili kara kalem çalışmasının, matematik dersinde Atatürk'le ilgili sayı ve tarihlerin kullanılarak işlem becerilerinin kazandırılması gibi. Bu videonun başında aktarmıştım. İçeriğin yatay kaynaşıklığı aklımıza geliyor. İşte arkadaşlar programdaki bütün dersler ortak etkinlikler, eş güdümlü etkinlikler kullanılarak bu şekilde düzenleniyor. Buna disiplinler arası içerik düzenleme diyoruz. Sevgili arkadaşlar, geldik ara disiplin kavramına. 2005 yılında yeni ilköğretim programlarının hazırlanıp kabul edilmesiyle beraber bu kavram ülkemizde kullanılmaya başlandı. Nedir ara disiplin? Programda tek başına bir ders olarak yer almayan ancak diğer derslerin içerisinde yer bulan derslerdir. Yani arkadaşlar belirlenen bu ara disiplinler programda öğrencinin ders programını aldığınızda orada ismi yer almaz. Programda yoktur. Ama bu derslerin hedefleri diğer derslerin içerisine serpiştirilmiştir. Disiplinler arası bir ilişki kurulmasını sağlar. Bütün programa serpiştirilmiştir ve bütün programın ortak hedefleri olarak kabul edilmiş derslerdir. Bu nereden ortaya çıktı? Bilgi belli bir alanda sınırlandırılamaz ve öğrenme alanlarının birleşmesi gereklidir anlayışı sonucunda ortaya çıkmıştır. Biraz daha ayrıntıya girelim. Programa zenginlik katar arkadaşlar. Planlanması, uygulanması ve değerlendirilmesi bütün öğretmenlerin ve okul personelinin sorumluluğundadır arkadaşlar. Hemen bunu açıklamak istiyorum. Arkadaşlar neden bütün öğretmenlerin ve okul personelinin sorumluluğundadır? Dediğim gibi öğrencinin haftalık ders programını aldığınız zaman bu ara disiplinlerin isimlerini görmezsiniz. Ancak bu derslerin hedefleri diğer derslerin hedefleri içerisine serpiştirilir. Türkçe dersine uygun olan hedefler Türkçe dersine, matematiğe uygun olanlar matematiğe, coğrafya, beden eğitimi, müzik gibi bütün derslere serpiştirilir. Ve süreç içerisinde diğer derslerin hedeflerine ulaşıldığı zaman, programdaki hedeflere ulaşıldığı zaman ara disiplinlerin hedeflerine de ulaşılmış olunur. Bu yüzden okuldaki bütün öğretmenler ve personel bu ara disiplinlerden sorumludur aslında arkadaşlar. Ara disiplinlerin derslerle ilişkilendirilmesinde disiplinler arası program tasarımı benimsenmiştir. Hatırlayın, eşgüdümlü etkinlikler düzenlenir ve yatay kaynaşıklıktan bahsetmiştim. Dersler birbiriyle ilişkili halde işlenir.
8 tane ara disiplin belirlenmiştir ülkemizde. Bunlar şöyledir arkadaşlar. Afet eğitimi ve güvenli yaşam, girişimcilik, insan hakları ve vatandaşlık, kariyer bilinci geliştirme, spor kültürü ve olimpik eğitim, sağlık kültürü, özel eğitim ve benim branşım olan rehberlik ve psikolojik danışma. Ara disiplinlerle ilgili bir tane soru gelmişti daha önce, yine gelme ihtimali var. Lütfen dikkatlice bakın arkadaşlar. Böylece içerikle ilgili konumuzu bitirmiş olduk arkadaşlar. Tekrar hatırlatıyorum. Bu konuyla ilgili çıkmış olan bütün soruları başka bir videoda çözümledim. Eğer anlatımımın işinize yaradığını, faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen paylaşın. Bu beni mutlu edecektir. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim.